Arkadaşlar, herkese Stuttgart'tan selamlar, sevgiler. Ben Halil Akyel. Yaklaşık bir yıldır iş arama vizesi üzerine videolar yapmaktayım. İş arama vizesi nasıl alınır? İşte gerekli olan evraklar nasıl doldurulur? Motivasyon mektubu nasıl yazılır? CV nasıl oluşturulur gibisinden daha önce videolar yapmıştım. Şimdi de Stuttgart'a 2-3 hafta oldu taşınalı. 3 haftadır buradayım ve buradaki gözlemlerimi ve tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Buraya geldiğimde neler yaptım ya da gelmeden önce ne yaptım? Şöyle bahsedeyim. Gelmeden önce tabii en önemli yerlerden birisi kalacak yerin bulunması. Bunun için WG Gesucht diye bir siteden faydalandım. Onun da linkini eklerim buraya ya da görselini. Sizler de o uygulamasını indirerek buradan ya da gideceğiniz şehirden ev ya da oda arayışı yapabilirsiniz. Bu siteden başvuruda bulundum arkadaşlar. Template bir mesaj oluşturdum Almanca. İşte kendimi tanıttım. Ben işte şu yaşındayım. Şu şehirde yaşıyorum. Ondan sonra Stuttgart'a taşınmayı düşünüyorum. Ve bir oda arayışındayım. Mesleğimi söyledim. Önemli şeyler sigara içip içmemeniz, onu belirtirsiniz. Bir de işte evcil hayvan seviyorsanız onu belirtmenizde ya da sevmiyorsanız fayda var. Çünkü buradaki en önemli kriter kişinin sigara içip içmemesi ve evcil hayvan sevip sevmemesi. Çünkü çoğu kişi evinde köpek besliyor ve eğer sevmiyorsanız zaten size uygun bulmuyorlar. Gibi gibi arkadaşlar. Daha sonrasında bir tane otel ayarladım. Daha önceki videomda oteli zaten detaylı anlatmıştım ve çok memnun kaldım o otelden. Güzeldi. Fiyat performans oteliydi. Orada 4 gün kaldıktan sonra şu an kaldığım yeri WG Gesucht'tan bularak buraya taşındım. Burasının fiyatı arkadaşlar 770 euro. 100 euro depozito ve 70 euro da temizlik ücreti var bir seferlik, bir sefere mahsus. Yani buraya yaklaşık 900 euro ödeyerek yerleştim. Biraz pahalı çünkü bu oda çok küçük, 10 metrekare bir oda. İçinde bir tane tek kişilik yatak var. Onu da gösteririm videoda. Ortak mutfağı var, banyosu var ve ekipmanları mevcut. Kahve makinesi olsun, bütün işte tabak, çanak ne varsa hepsi mevcut. Ve haftada 2 defa temizleniyor tüm ev. Ayrıyetten de çarşaflar, yastık kılıfları da değişiyor, havlular vesaire. Yani biraz otel konforunda bir yer. Merak edenler için kaldığım ev bu şekilde.
Şu şekilde bir mutfağı var. Ortak kullanım. Şöyle bir buzdolabı, erzak dolabı, şöyle bir güzel bir masa var. Yemek masası. Onun haricinde bu şekilde koridorda bulunan odalar var. Toplam 7 tane oda var burada. Yani temiz bir yer, otel konforunda olduğunu söylemiştim. Bu şekilde havlularınızı falan bırakıyorlar, değişiyor, çöpler alınıyor. Dolayısıyla fiyatı da ona göre yüksek. Tabii fiyatının yüksek olmasının en büyük nedeni kontratın süresiz olması. İstediğiniz zaman boşaltıyor olabilir. Daha sonra arkadaşlar buraya geldim, taşındım. Hemen bir Anmeldung yapma girişiminde bulundum. Buradaki emlakçı görevliyle bir form doldurduk. Yani bir kira sözleşmesi yaptık. Daha sonra da Bürgerbüro'nun sitesinden bir belge var. Onu indiriyorsunuz arkadaşlar geldiğinizde. Ya da bunu ev sahibi biliyorsa o indiriyor. Bilmiyorsa ev sahipleri bilmeyebilir. Emlakçı ise biliyor. Bu iki belgeyi dolduruyorsunuz. Kira sözleşmesinin yanınızda olmasına gerek yok. Onu zaten emlakçı da ev sahibinde kalıyor. Siz de fotoğrafını çekersiniz yine. Ve diğer o internetten indirilen belgeyle birlikte Bürgerbüro yazarsınız Google'a. Zaten şehrinizde çıkar. Direkt oraya gidiyorsunuz. Önceden termin gerekiyormuş. Şu an termin gerekmiyor arkadaşlar. Direktman sabah 7 gibi giderseniz hiç sıra beklemeden işinizi halledersiniz. Daha sonra size oradan ikametgah belgenizi elinize veriyorlar ve onu saklamanızı söylüyorlar. Onun haricinde bir de 14 günlük şehir içi sanırım bir bölgede geçiyor. Uzaklara gidemiyorsunuz. 14 günlük ücretsiz tren bileti veriyorlar. Ulaşım bileti gibi. Onu 14 gün boyunca kullanıp işte sağa solu keşfedin diye size sağlıyorlar bir hediye olarak. Onun haricinde arkadaşlar 26 diye bir tane dijital banka uygulaması var. Ondan hesap açabiliyorsunuz ikametgah olmadan. Sadece sizi arıyorlar. Pasaportunuzu gösteriyorsunuz. Kendiniz böyle bir 2 dakika 5 dakika konuşuyorsunuz. İngilizce biliyorlar. Ve anında hesabınız açılıyor. Oradan aldığınız IBAN'ı Fintiba'daki kullanıcı arayüzünüze IBAN'ı girdiğinizde arkadaşlar paranız 2 hafta 3 hafta sonra hesabınıza yatmaya başlıyor. Ki benim öyle oldu. Commerzbank'tan hesabı açtım.
Başta açamayacaklarını söylediler işim olmadığı için. Sonra ben daha önce açan birisi olduğunu söyleyince, biraz ısrar edince bana hesabı açtılar. Bunu neden yaptım? Çünkü iş bulduğumda bana normal bir bankadan hesap isteyecekler. Bir de orada uğraşmayayım diye şimdiden açtım. Şu an kartımın gelmesini bekliyorum. Banka kartımın. Daha sonra da kart gelecek. Kart geldikten bir iki hafta sonra da kartın şifresi gelecek arkadaşlar. Burada böyle süreçler uzun maalesef. Bizim Türkiye'deki alışkın olduğumuz gibi hani hemen her şey bir iki günde maalesef hallolmuyor. Buna alışmanızı öneririm size. Onun haricinde ne yaptım? Banka tamam, Anmeldung tamam. Daha sonra arkadaşlar burada Welcome Center diye bir yer var. Bir tane ofis. Oraya gelen tüm yabancıların ilk adım atması gereken yer gibi görülüyor. Ben de oraya gittim. Oradan bana bir takım böyle kitapçıklar verdiler arkadaşlar. Şurada gösterebilirim sizlere. Yani bunlar neler? Mesela şöyle bir kitapçık verdiler. Bunun içinde işte Stuttgart'ta bulunan bütün firmaların işte adresleri, iş yaptıkları ile ilgili bilgiler yer alıyor. Yani internetten olur da hani bulamazsanız ya da yeterli gelmezse buraya da böyle bakıp bu firmaların direkt web sitelerine girip başvuruda bulunabilirsiniz. Böyle bir kaynak. Şöyle bir kaynak var arkadaşlar. Bu da neyi gösteriyor? İşte buradaki Arbeitsagentur'la ilgili onların adresleri, nerede oldukları, işte Stuttgart'la ilgili bilgiler, hangi üniversiteler var bu şehirde, hangi bölümler var. Onları içeren, işte evliyseniz, çocuğunuz varsa hangi okullar var onlar için gibi gibi böyle bir kitapçık. Daha sonra şöyle bir tane kart verdiler. Bu kartta yapılan etkinlikler yazıyor. Bu Welcome Center'ın yaptığı etkinlikler. Ben bir tanesine katıldım arkadaşlar. Denk geldi bana. İlk geldiğim gündü. Ya da ikinci günüydü sanırım. Üçüncü ayın 6'sında Language Night vardı. Ona katıldım. Güzel de Almanca konuştuk. Bir oyunlar oynadık böyle kartlarda, işte kartta yazan şeyleri anlatmaya çalıştık Almanca. Ben çok dahil olamadım ama B1 seviyesinde Almanca bilenler daha rahat bir şekilde orada oyununu oynadı. Ben de dahil olmaya çalıştım diyeyim. Şimdi mesela bir tane de Quiz Night varmış. Ona katılacağım. Fena değil, güzel bir etkinlik, ücretsiz. Daha sonra da buradan bana başka bir şey ne verdiler? Bir de arkadaşlar burada bana Anerkennung konusunda bilgilendirme yaptılar. Bu Anerkennung sizin diplomanıza bir nevi tanıma vermesi. Yani mühendislik odasının sizin diplomanızı kabul etmesi gibi. Bu arada arkadaşlar ben mühendis olduğum için genelde mühendisliğe yönelik yönelik araştırmalar yapıyorum. Hani diğer birimlerle yani ilgili çok bilgim olmayabilir. İşte tıpla ilgili olsun, pazarlama olur, turizm olur. Dolayısıyla mühendislik odasına kayıt olmam gerektiği söylendi bana. H artı belge, H artı denkliğim olduğunu söyledim fakat yine de burada bizim bu Anerkennung'u yapmamız gerekiyormuş. Yani bizim açımızdan iyi olacağı söylendi. Çünkü şirketlere bunu gösterdiğinde hiç tereddütsüz sizi bir mühendis olarak burada tanımlayıp direktman işlemleri gerçekleştiriyorlar. Şu an ben mesela iş başvuruları yaptığımda H artı belgesinin ne olduğunu onlara anlatmak zorunda kalacağım. Ama sıkıntı yok. En azından böyle bir denkliğimiz var. O da çok güzel bir avantaj. Onun haricinde ne söyleyebilirim arkadaşlar, ne paylaşabilirim? Bana gelen sorular da çok oluyor. Onlar şu an hepsi aklımda yok. Daha sonra evet, Arbeitsagentur diye bir birim var. İş kurumu buranın. Buraya da Welcome Center'dan sonra gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü burada sizin durumunuza, CV'nize vesaire bakıyorlar. Hani normal bir Almanya'da yaşayan, çalışma izni olan vatandaş gibi size herhangi bir işte işsizlik maaşı olsun, iş bulma olsun böyle bir hizmet sunmuyorlar. Fakat arkadaşlar sizin CV'nizi kontrol ve evraklarınızı kontrol ediyorlar. İşte mesela ben Arbeitsagentur'a gittim. Bir tane iş fuarı vardı. Onunla ilgili de bir video çekmiştim çok kısa çıktıktan sonra. Onu da bu araya ekliyorum. Kariyer fuarı bu binada yapıldı içeride. İçeride çekim yapmak sanırım yasaktı. Çok çekim yapamadım. Ama orada öğrendiğim bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Fuar genelde medicine'le ilgiliydi. Daha çok tıpla ilgili araç gereçler, mikroskoplar, bunları üreten firmalar vardı. Ben makine mühendisliği alanında çalıştığım için benim alanımda sadece 3 tane firma vardı. Onlarla görüştüm. Bayağı ilgilendiler. Tabii genelde Almanca istiyorlar ama eğer yeterli tecrübeniz varsa alanınızda Almancayı göz ardı edebileceklerini söylediler bana. Ben de onlara hatta bir iki tanesine başvuru yaptım. Diğerine de bakacağım bana uygun ilan var mı diye. Yani burada bayağı ilgileniyorlar arkadaşlar. Öyle direkt sizi reddetmiyorlar Almancanız yok diye. Ama tabii geliştirmek gerekiyor.
Orada CV'mi gözden geçirdik. Bana bir tane CV koçu atandı. CV koçu olayında sevgili Deniz Cavide var. Ona selamlar olsun. Onun bir paylaşımından gördüm böyle bir hizmetin olduğunu. Ben de böyle bir teklifte bulundum. İşte CV koçu istedim. Onlar da bana verdi. O kişiyle birlikte baktık CV'me, birçok yanlışın olduğunu gördük. Mesela fotoğraf olsun, işte CV'nin formatı olsun, sayfa düzeni, işte sayfa sayısı, bunların hepsini orada işaretledik arkadaşlar. Ben buna göre kendime bir CV oluşturdum. Çünkü Türkiye'deki kullandığımız formattan farklı burası. Yani Alman formatına göre CV ve motivasyon mektubu oluşturmanız gerekiyor. Ben CV'yi İngilizce oluşturdum arkadaşlar başta. İngilizce oluşturduktan sonra İzmir'de birlikte çalıştığım Derin Tercüme var. Tavsiye ederim sizlere de. Oraya yollayıp İngilizceden Almanca'ya çevirttirdim CV'mi. Çünkü arkadaşlar siz de öyle yapın. Eğer Google Translate yardımıyla çeviriyorsanız hatalı olacaktır ve şirketlerin gözünde komik duruma düşmeyin. Ben de o şekilde yaptım ve profesyonel yardım alıp Almanca CV'mi oluşturdum. Yani şu an elimde hem İngilizce hem Almanca motivasyon mektubu ve CV'm var. Onun haricinde bir de fotoğraf çekindim. Fotoğrafı Türkiye'de çekinebilirsiniz ya da bir arkadaşınız sizi beyaz gömlek ve beyaz bir arka planın önünde gülümseyen bir şekilde çekmesi gerekiyor arkadaşlar. CV'nizde biyometrik ve vesikalık foto kullanmayın eğer iş başvurusu yapıyorsanız. Ben öyle bir hata yaptım. O burada geçerli değilmiş maalesef. Daha sonra arkadaşlar size ne söyleyebilirim? Welcome Center, yine de onu atlamışım. Etkinlikler oluyor burada. Sprachcaffe dediğimiz Almanca konuşuluyor orada. Bizim gibi yurt dışından buraya göçen insanlar orada katılım sağlıyor. İşte benim burada gördüklerim İran'dan, Ukrayna'dan, ondan sonra Afganistan'dan gelen, Türkiye'den gelen kişiler katılıyor. Onlara katılmaya çalışıyorum. Geçen hafta iki tanesine katıldım. Güzel bir etkinlikti. Almanca konuşmaya çalıştık. Orada native speakers'lar, yani Almanlar var. Ve onlar her masada bulunuyor. Her masada işte bir tane Alman oturuyor. 4-5 tane de yabancı oturuyor. Bir tane konu belirliyor arkadaşlar bunlar. Size onu da hemen göstereyim.
Şöyle mesela ellerinde birer sayfa oluyor. Mesela bunun konusu arkadaşlar protesto ve gösteri. İşte Almanya'da protesto ve gösteri özgürlüğü üzerine bir yazı. Biraz zor kelimeler. Bence B1 seviyesinde ama A2 seviyesinde olduğu söylendi. İşte sizin ülkenizde durum neler? İşte bizim Almanya'da böyle, şöyle, geçmişte yasaktı mesela gibisinden bir tekst. Bunun üzerine çalıştık, konuştuk. Güzel oldu, öğretici oldu yani. Buradan 3-5 tane kelime öğrendim en azından. Onun haricinde arkadaşlar size şunu gösterebilirim. Şöyle bir liste verdiler bana. Bu Sprachcafe'lerin yapıldığı günler ve adresler, ilgili kişiler yazıyor burada. Mesela az önce gösterdiğim size eğitim kağıdını bunlardan bir tanesinde yaptık etkinliği. Ve iki tanesine katıldım. Hemen hemen her gün oluyor. Burayla iletişime geçip arkadaşlar bu etkinliklere katılıp Almanca konuşma pratiği yapabilirsiniz. Sizin gideceğiniz şehirlerde de vardır diye düşünüyorum. Stuttgart'ta var. Mesela yarın akşam iki tane var. Ben onlara katılacağım. Güzel oluyor yani, Almanca konuşma yapıyorsunuz. Bunların haricinde arkadaşlar ne söyleyebilirim sizlere? Bu Anmeldung yaptıktan sonra oraya atlamışım. Size vergi numarası yolluyorlar arkadaşlar. Bana yolladılar, geldi. Anmeldung'dan yaklaşık 5-6 gün sonra yolladılar. O çok önemli burada. Şirkete yine girerken şirketlere çalışmaya başlarken lazım olacak arkadaşlar. O yüzden buraya geldiğinizde kesinlikle 2 hafta içinde Anmeldung'unuzu yapın. Bu tarz belgelerinizi hazırlayın derim. Bunun haricinde iş görüşmeleri arkadaşlar ben almaya başladım. CV'mi geldikten bir hafta 10 gün sonra oluşturabildim. Dolayısıyla biraz geç başladım başvurulara. Sizlere de tavsiyem Türkiye'den hiç başvurmayın derim. Buraya geldiğinizde CV'nizi güzelce oluşturduğunuzda, adresinizi, telefonunuzu girdiğinizde iş başvurularına başlamanızı tavsiye ederim. Bununla ilgili arkadaşlar bir tane daha video yapacağım. Yoksa bu video çok uzun olacak ve izleyenler için çok sıkıcı olmasını istiyorum. Diğer videoda da CV'min örneğini paylaşacağım. Hani tam CV'mi paylaşmak istemiyorum. Ama CV'me benzer bir format kullanıp nasıl oluşturulacağını ve Arbeitsagentur'daki yetkilinin bana neler önerdiğini sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Ve orada İş başvurularını nasıl yaptığımı ve bana gelen aramaların hangi dilde olduğunu ve nasıl geçtiğini, olumlu mu olumsuz mu, hangi firmaların olumsuz döndüğünü sizlere detaylı olarak bahsedeceğim arkadaşlar. Yine bana ekstra sorunuz olursa bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Ben de oradan vaktim oldukça, gördükçe cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Fakat Instagram'dan bana ulaşanlar oluyor. İşte beni böyle bir vize danışmanı olarak görüp saatlerce kendileriyle konuşmamı bekleyen insanlar da var. Ama maalesef arkadaşlar öyle bir vaktim yok. Çünkü ben burada bayağı yoğunum. Bir taraftan Almanca çalışıyorum. Hani burada onu göstereyim şöyle. Siz de tabii geldiğinizde mecbur böyle çalışmalara başlayacaksınız. İşte bütün konuları tekrar ediyorum. YouTube'dan olsun, işte Begi Begi var. Ondan çalışıyorum şu sıralar. Kendisine teşekkür ediyorum videolar için. Böyle vaktim olmuyor yani. Hani sürekli iş başvurusu vesaire derken o kadar vakit kalmıyor. Bu tarz arkadaşlar kusura bakmasın. Onlara yani saatlerce telefon, dakikalarca telefon görüşmesi yapma olasılığım yok. Eğer böyle birilerini arıyorlarsa danışman firmalar var. Ya da YouTube'da yine danışman insanlar var, ücreti karşılığında bu işi yapıyor. Onlarla iletişime geçebilirsiniz. Ama ben YouTube'daki videoların altındaki yorumları, soruları eğer sorarsanız oradan cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Instagram'dan da ara ara sorunuz olursa yazarım ama uzun uzun yazamayabilirim. Bilginiz olsun. Şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok kısa değinmek istiyorum. Bir de buraya gelmek isteyen birçok meslekten, birçok kitleden insanlar var arkadaşlar. Ben mesela makine ve otomotiv mühendisliği alanında olan kişilere daha çok hitap ediyorum. Ya da tekniker arkadaşlara da hitap ediyorum. Tasarımcı olur, teknik ressam olur, işte CNC operatörü olur. Bu tarz arkadaşlara hitap ettiğimi düşünüyorum. Fakat bir de başka meslek grubundan insanlar var ve bana soruyorlar işte şu meslek mensubuyum, denklik almam gerekiyor mu? İşte turizm mezunuyum. Yani bunlarla ilgili çok detaylı bilgim yok arkadaşlar ama şunu biliyorum. Eğer lisans mezunu değilseniz, meslek lisesi, çıraklık eğitim veya ön lisans mezunu iseniz arkadaşlar bu diplomalarla vizeyi alacağınızı sanmıyorum, alamazsınız. Bunun için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Almanya'daki kurumlardan denklik almanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi IHK FOSA diye bir kurum. Onun da şimdi size ekrana sitesini koyacağım, görselini. Direkt o siteye girip araştırabilirsiniz. Buraya bütün böyle evraklarınızı yollayıp Türkiye'deki işte transkribiniz, hangi okulda okuduğunuz, diplomanız vesaire bunları yollayıp arkadaşlar Size tam denklik vermelerini bekleyeceksiniz. Yaklaşık 300 euro bir ücreti var ve 2-3 ay sürüyor. Eğer böyle okullardan mezunsanız bunu bir an önce yapın derim. Ama lisans mezunuysanız arkadaşlar H artı denkliğiniz yoksa yine bunu yapacaksınız. Aksi takdirde bu vizeye başvuramazsınız. Fakat H artı denkliğiniz varsa böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece buraya geldiğinizde bana önerilen bu Anerkennung mühendislik odasına kaydı yaptırmanız gerekiyor. Bunun için de bir takım belgeler var. Onu da bir sonraki videoda bahsederim, İlgilenen varsa. Bunun haricinde benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız varsa dediğim gibi videonun altına yaparsanız cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu benim posta kutum. Almanya'da en önemli gereçlerden, gerekliliklerden birisi. Posta kutunuz her şeyiniz. Çünkü bütün evraklarınız buraya geliyor. Almanya genelde postayı kullanıyor. Mail falan biraz daha az. Dolayısıyla bir ev tutup kendinize bir posta kutusu oluşturmanız çok önemli.
Şu an benim kaldığım yerin konumu çok güzel gerçekten. Yani tam merkezi bir yer. Stuttgart'ın Hauptbahnhof'una yürüyerek 5 dakika. Şurası spor salonum. Buraya spora geliyorum, fitness'a. Bayağı bir şubesi olan bir spor salonu. Farklı konumlarda da şubeleri var. Onlara da gidilebiliyor. Spor salonuna arkadaşlar aylık 40 euro ödüyorum. 50 euro bir kayıt bedeli vardı. Dolayısıyla fiyatı uygun yani. Almanya'ya göre güzel. Türkiye'de de zaten çevirdiğinizde en kötü spor salonu yaklaşık olarak aylık ben geldiğimde 600-700 TL'ydi yani. Ve bundan daha kalitesiz spor salonuydu. Burada hava durumu arkadaşlar genelde kapalı. Şu an hava çok sıcak. Hava şu an 15-16 derece civarlarında. Gerçekten sıcak. Fakat ona rağmen kapalı yani, güneş yok. Almanya'nın olumsuz taraflarından bir tanesi. Fakat gördüğünüz gibi arabalar harika. Yani şurada hiç eski bir araba yok.